Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şok'ta bu hafta çarşamba bir ve yedi Nisan arasında hangi aktüel ürünler gelmiş hep beraber göz atalım. İlk olarak Phantom Pratik X-Large dik süpürge üç yıl garantili HEPA filtre iki litre hazine, hazne pardon yüz elli dokuz T L. Yıkanabilir HEPA filtre, yüksek emiş gücü, toz haznesini tek tuşla boşaltıyor. Linda saç kurutma makinesi iki hız ve iki ısı ayarı iki yüz watt üç yıl garantili sekiz, seksen dokuz doksan Arzum markasının. Saç, e, saç düzleştirici tarak yetmiş dokuz doksan, ısı göstergeli led ekran, seramik kaplamalı plakalar, plaka sıcaklığı maksimum iki yüz otuz derece, güvenlik kilidi, sıcaklık ayar düğmeleri üç yüz altmış derece. Rax Rio burun kılı alma cihazı on yedi doksan beş, iki yıl garantili. Güçlü ve sessiz motor, temizleme fırçası bir adet bir buçuk watt A A pil ile çalışır, taşınabilir. Pratik tablet mop elli dokuz doksan Be Home'dan. Otomatik katlama mikrofiber mop. Kıl tüy temizleme fırça aparatı. Titiz markasının B N Star temizlik seti altmış dokuz doksan, katlanır ve toplanır, çekme kollu ve tekerlekli, toz filtreli, ayrı su ve sıkma haznesi yüz seksen derece açılır. Spreyli paspas otuz dokuz doksan beş, sap uzunluğu yüz otuz iki santimetre, deterjanlık haznesi yedi yüz elli milim. Kurulama bezi çeşitleri beş doksan dokuz, farklı desen ve renk seçenekleriyle. Gezer'in kışlık terlik çeşitleri bayan, bay bayan altı doksan dokuz. Yine Gezer'in kışlık terlik çeşitleri çocuk pandufu, bay bayan terliği dokuz doksan dokuz. Katlanır faraşlı fırça on dört doksan beş. Titiz markasının Softo Klozet fırça seti sekiz doksan dokuz.
Yine Titiz markasının fırça çeşitleri on iki doksan beş. Vileda başlığı, çek bas, halı fırçası, normal fırça, yer paspası, temizlik kovası dokuz litre, iki renk seçeneği var, pembe mavi, dokuz doksan dokuz. Süngerli cam sil beş doksan dokuz. Fonksiyonel batarya ucu krom kaplama üç fonksiyonlu su tasarrufu sağlar on iki doksan beş. Organizer duvar askı aparatı beş adet otomatik yuvarlak tutamaç, beş adet askı tırnağı on dokuz doksan beş. Silver sandalye elli dört doksan, kırk ikiye kırk iki çarpı kırk iki çarpı doksan santimetre ebatlarında ölçüleri. Büyük tabure otuz yediye otuz yedi çarpı kırk altı santimetre dokuz doksan dokuz. Çiçek tohumu çeşitleri iki doksan dokuz. Pilsan markasının Eagle bisiklet otuz altı çarpı altı, altmış sekiz çarpı elli iki santimetre elli dokuz doksan. Boyama kitapları farklı yaş çeşitleri beş doksan dokuz. Retro oyuncak araba sürtmeli dokuz doksan dokuz. Farklı renk seçenekleri de var. Go Kedi'nin oyuncak süpürge farklı renk seçenekleriyle on dokuz doksan beş. Oyuncak temizlik seti on bir doksan beş. Sütyen dolgulu ve dolgusuz kaplı seksen seksen beş doksan e, numara kap beden on dört doksan beş. Omo toz deterjan sekiz kilogram otuz dokuz doksan.
Vanish Gold tül toz leke çıkartıcı üç yüz gram artı tül parlatıcı dört yüz elli milim on dokuz doksan beş avantaj paketi. Cif sprey mutfak doğanın gücü yedi yüz elli milim, cif krem yedi yüz elli milim on dokuz doksan ikili ikili paket. Hijyeniş köpük fırın ocak temizleyici beş yüz milim yedi doksan beş. Viking konsantre yumuşatıcı Sensitive Relax bin dört yüz kırk milim on iki doksan beş her bir ürün fiyatı. Yine Hijyenik e, duşakabin ve banyo temizleyici yedi yüz elli milim altı doksan beş. Mintax sıvı bulaşık deterjanı limonlu yedi yüz elli milim sadece şokta dört yirmi beş. Mintax silikonlu temizleyici bin milim yine sadece şokta beş altmış beş. Mintax temizlik eldiveni small, medium, large e, el bedenleri sadece şokta dört doksan beş, pardon el bedenleri diyorum, numaraları. Domestos dağ esintisi bin yedi yüz milim on yedi doksan beş. Bingo ahşap temizleyici bin milim artı bin milim iki paket on beş doksan beş. İkisi yüzde elli indirim. Vit epilasyon makinesi su, al, su altında kullanılabilir şekillendirici silikon başlıklar otuz dokuz doksan. Molfix Mega fırsat paketi altı beş dört numaraları mevcut elli dokuz doksan beş. Orkid Platinum Ultra Pet gece altmış bir, normal seksen bir, uzun yedili, pardon yedili yedi yirmi beş, normali sekiz, gece altılı. Duru zeytinyağı özlü sabun dört çarpı yüz on gram on bir doksan beş.
Emotion deodorant Fresh artı Remance yüz elli milim artı yüz elli milim on beş doksan beş Romance. Elseve şampuan çeşitleri beş yüz yirmi milim on dokuz doksan beş tarak hediyeli fırçalı tarak. Alpro badem sütü iki yüz elli milim yedi doksan beş Alpro. Ülker Metro Mini yüz iki gram üç yetmiş beş. Ülker Mini All Star seksen dokuz gram üç yetmiş beş. Ve Ülker çikolatalı gofret mini seksen iki gram üç yetmiş beş. Finish Quantum tablet on beş adet yirmi beş, yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde geçerli on T L. Lütfen videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.